Gelmek çok isteriz Ferit'le.
E, buyurun abi, beklerim. Misafir etmek için.
Kanka bu da çarkı felek.
Keyifli.
O, O, onda, o da mı var şu an?
Ütopya çarkı, evet. Bir kişiye
Abi ben sürekli...
Hepimizi mi çevirecek?
Bunu da
Kim abi?
Burak abi, Burak abi bana bir şeyler ayarlasana Ferit. Burak abi.
Ya, abi entegrasyon aldım şu anda.
Bak, Adaşınım ya.
Dilenme artık, dilenme be.
Ben çeviriyorum bak, hazır mısın?
Böyle bir dilenci görmedim.
Burak abi en azından bir imza.
Seçelim kime çevireceğimizi.
Burak, kim konuşuyor şu an?
Ben.
Ben.
Ben Oğlum bak, benimle oyun oynamayın.
Abi dilenci anlarsın.
En çok dilenen de kim
Bunu yirmi dört ay üzeri yapıyorum.
Ya.
Nice.
Bir tane mi?
Baraj iki.
Baraj iki geliyor.
Baraj iki yazarak katılabiliyorsunuz arkadaşlar.
Baraj iki. Abi ekranı verir misin?
Tamam hadi. Ben şimdi peki bir şey söyleyeceğim.
Abi ekran yok bu arada.
Burada...
Çekiliş ekranı yok abi şu an.
Tamam geliyor kardeşim.
Patron ekran yok.
Bekle geliyor. Intro muydu?
Ne diyor? Hayır hayır. Main'e bas, soldakine bas.
Tamam.
Aynen.
Burak abi çözdü ya.
Geldi.
İyi iyi çözmüş ya.
Ee, arkadaşlar.
İyi iyi.
Günler kolay gelmedi Burak, saçmalama. Evet tamam.
Hangi mi ya?
Yazabildim Baraj iki.
Gerçekten kendimi şu an konu mankeni gibi hissediyorum.
<laughs> Dur kanka. Mehmet Ali Erbil'in şeyi var ya, mankenler.
Mankenlerinden biriyim şu an. Evet.
Mehmet Ali Bey bir yardımcı olsanız.
Çekiyorum.
Alo.
Lan be.
yirmi dört ay üzeri. Onu hoparlöre veremem kanka.
Mikrofon.
Beni aldım ya.
Yok, Hoparlörüm yok.
Abi hoparlörü yok çocuğun.
Hoparlörü.
Gel sana bir hoparlör. Sana bir hoparlör hediye edeyim.
Çekiyorum. Sen de çevireceksin. Tamam mı? Makyaj.
Çok iyi hareket. Ya bu ya işte bu ya. Entertainment ya.
Baraj iki.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kameranın kalitesine ne diyorsun? Şu görüntüye bakar mısın? Color correction.
Çektim.
Abi giriyorlar.
Hayır, büyüteceğim şimdi. Şunu görsünler.
Oğlum çok hızlı çevireceğim. Çark bozulabilir. Öyle.
Aa,
Kameranın nedir altmış K, o yüzden o kadar güzel gösteriyor.
Kazanın Discord'da çeksenize Burak.
Herkes tanıdık ama.
Herkes geçti lan.
Kazanan Discord'da mı çekecekler?
Kendimi gördüm yine.
Naked Bassist kazanıyor.
Aa kendimi gördüm.
İki tane var.
Oğlum iki tane yan yana var.
Ya.
Bu.
Bu Riddick yapacağın işte. Ne abi?
Ya Riddick yazdın.
Gel Discord'da kardeşim.
Kanka iki tane yan yana nasıl olabilir ya?
Yazdığım bu.
Kanka
Ben öyle diyorum, aynen.
yirmi dört kişi alıyor. yirmi dört kişiyle üç defa listeye ekliyor.
Naked Bassist.
Naked'a çıktı.
Kanka konuş da
Gerisi bir ya.
Geldi mi?
Ne kadar aldın? Doğru söyle.
iki yüz lira.
Tamam bölüşelim.
Ya aynen.
Discord'da yok lan.
Geldi mi Naked?
Naked.
Ya chat beni istiyor.
Naked.
Nerede?
Gelsin.
Şey değil.
Abi giyinip gelirsen bu arada.
Geldi geldi.
Şu kadarını görüyorum.
Aşağıda. Hangi odadayız biz ya?
Çıldırıyor chat'e ya.
Çektim.
Burada Biki'deymiş.
Evet.
Helal.
Kaydı.
Sen kaydın.
Tamam sessiz olalım konuşmayalım.
Mehmet Ali Bey.
O kadar işte oğlum, orada ne görüyorsan o.
Alo.
Tamam hayatım.
Alo.
Alo alo.
Naked Bassist sen misin kardeşim?
Konuş adamla.
Evet abi buyur.
Kanka hazır mısın?
Kim ki lan bu?
Ne istiyormuş, ne istiyormuş onu sor.
Ne istiyorsun? Buzdolabı.
Aynen. Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi mi istiyorsun? Olayın ne?
Abi hangisi pahalıysa ya öyle söyleyeyim sana.
Çocuk şey diyor, hangisi pahalıysa diyor.
Hangisi pahalıysa?
Ne oluyor lan?
Dur dur. Mehtap Hanım lütfen.
Nasıl yaptınız bunu?
Şuradan.
Evet abi çevir artık Naked'ı.
Umarım hard disk çıkar ya sana.
Naked'a geliyor.
Naked hazır mısın Kardo? Ben yokum şu an ekranda bu arada.
Rauf abi nasılsın?
Varsın varsın
Kes lan.
Rauf abi nasılsın? Oğlum istiyor musun? Başkasına mı çektir şey yapalım?
İstediğine dair bir şey söylesene amına koydum Naked adam seni bekliyor.
Küfür etmeyin.
Ya abi bende mi konuşuyor? Sesi çok az geliyor ya.
Bu arada-
İstiyorum evet de çevir de.
Çok küfür etme.
Çevir abim.
Bas kanka.
Bu arada soru soruyorduk ama neyse.
Çevir abi.
Afiyet olsun.
Yeni skill açma amına koyayım seni.
Kaç santim? Hadi bir.
Eşim.
Önemli bir şey bu şu an şu an.
Yapıştır. Baba ne çevirdi oğlum?
Durmuyor amına koyayım.
Çok uzun sürdü be yağlamışlar ya.
Allah aşkına şu görsele bir bak. Aradaki yedi farkı bulamam.
Gamepad kol işte kanka.
Gamepad.
Evet.
Hayırlı olsun.
Gamepad iyi, Gamepad iyi. Çok iyi, bravo.
Ee,
Tebrik ediyoruz Naked'e.
Eyvallah.
Küfür ediyor mu? Neyse. Kanka biraz ucuz bir şey geldi ama. Hakkını helal et.
Öyle deme, bin lira olmuş PlayStation.
Şimdi sıradakini Mehtap Hanım çek çevirecek.
PlayStation beş. Ne? Bir dakika, Bir dakika, Naked, Naked.
Aha.
Beni duyuyor musun?
Hocam.
Yengem.
Duyuyor kanka.
Naked beni duyuyor musun?
Efendim abi? Evet abi duyuyorum.
Sende hangi konsol var?
Yok.
Bırak abi öyle kalırsın burada biliyor musun?
Kanka hayır, bilgisayara takma.
Öyle olmuyor.
Abi bir tane de bir tane de konsol yollarsanız yanına daha iyi olur.
FIFA oynayacak bilgisayarda. Ya bırak ne yaparsa yapsın ya.
Oldu amına
Biz verdik abi. Hayır ya, yok öyle bir şey.
Bir tane de konsol yok.
Abi bilgisayara bağlayacak.
Konsol.
Ha, konsol. Gelsene yenge.
Oldu, bilgisayarda koyalım mı yanına?
Fark etmez ya.
Kelime ne olsun? Dur dur çevirdik mi ya?
Evet.
Hayır hayır dur, o saylanmıyor. Daha çekmedik. Daha dur çekmedik insana.
Geldi. Arkadaşlar
Zarara sokuyor beni ya. <laughs> Yılmaz abi. Ne ne yapayım?
Kelime mi?
Sağımı olsun.
Kelime belirle.
Hadi sağımı yazalım.
İstediğini belirleyebiliyorsun.
Yılmaz abi kim?
WtcN olsun.
Ya.
Yılmaz abi kim?
Ama ya.
Yılmaz abi İtopya'nın sahibi kanka.
Soralım mı? Yılmaz abi, Yılmaz abi benim bu çekişli olanla ilgili ne düşünüyorsun diyor.
Soralım bakalım ne diyor. Arkadaşlar wtcN yazıyorsunuz. wtcN otuz altı ay üzeri subscriber'lar yazıyor. üç senelik subscriber'larıma kız arkadaşım çekiyor.
Allah'ım. Abi ekran versene bir bakalım ismimiz var mı?
Yayını alıyoruz. Evet.
Yayını alıyoruz karantina kombiniyle. <laughs> Mehtap
Naked.
Hadi yengem ya.
Naked.
Yengem vallahi ben de.
Bu tarafa hayatım.
Heh ben duyuyorum.
Çeviriyor muyum şu an?
Bekle, çevirmiyorsun şu an.
Bu arada azmış.
Bekle.
Abone.
Oğlum otuz altı ay kanka, üç yıl.
Abone de
üç yıldır takip edenler.
üç yıldır otuz kişi
Kime çıkıyor görmüyorsun.
Sab olanlar.
Takip değil kanka, sab olan.
Takip etse iyi, sab olan para veren.
Taşak geçiliyor şu an, koruyun beni ya.
Adam para ver.
Para veriyorum.
kırk üç kişiden, kırk dört kişiden, kırk beş kişiden.
Sen ne diyorsun?
O kadar var mı ya?
Söyle.
Kim ne istiyor?
Şansımız çok yüksek.
Şimdi şu an bekle. İsteyeni bulacağız. elli kişiden şu an çekiyorum.
Ben-
Dur, şunu göstereyim.
Ee, yenge söyleyebilir misin? Ekranı verebilir mi?
Bekle hayatım.
Ekran yok yenge.
Ben çünkü istediğiniz her şeyi çekebilirim.
Tamam bekle.
Burada.
Şurada hemen kazananı belirliyoruz.
Vallahi duydum.
Burada en pahalı şey hangisi?
Aha.
Orada en pahalı şey bilgisayar.
Allah'ım.
Yılmaz abiye sorduk.
Yılmaz abi.
Yılmaz abiyle direkt hallediyorlar.
Bir hakkınız gitti. İkinci hakkım gitti Sincap. Üçüncü.
Görüyorsunuz lan.
Siferus kazanıyor. Siferus'u çekin hemen. Siferus'u. Discord'dan.
Böyle şey bulur lan. Üç tane en başa çıktık gidiyor mu hakkımız?
Oğlum ben katılmayı
Oğlum niye çok konuşuyorsunuz lan yengenizin yanında?
Nasıl unuttun oğlum?
Siferus'u çekin.
elli üç ay.
Bak.
Sperus D C at da kanka.
Çevireyim mi?
Çek. Çekiyorum.
Ya, Şişeye oturmaya ya.
Aşağıdaymış.
Ferit ben katılmayı unuttum.
Hangi oda ya?
Bir atalım mı?
Siferus. Ya bu abi bir çocuk gibi susun lan. Allah Allah.
Çocuk parkı.
Yemin ederim çocuk parkı oldu ya. Siferus geldi mi?
Geldim.
Geldim buradayım.
Geldi,
Geldim buradayım.
Evet Siferus. Hazır mısın?
Hazırım. İzliyorum.
İstediğin bir şey al. Var mı Mehtap'tan? Al konuş Mehtap'la.
Söyle ablacığım.
Buraya. Tamam, kaçtı.
Vallahi-
Buraya.
Söyle ablacım diyor ya. Söyle ablacım.
Söyle ablasının gülü.
Canım iste. İste canım.
Elin elin uğurludur senin. Ya sen çek bakalım ne gelecek.
Tamam bana bırak.
Çevir bakalım.
Sana bırak.
Geliyor değil mi?
Bana bırak.
Artist geliyor
Az gelecek.
Ben buna bilgisayar veririm.
Artist, artist, artist.
Evet Siferus'a bilgisayar gidiyor. Bilgisayar gidiyor.
Oo yengeye bak.
İnanılmaz.
Ne?
Bilgisayar kazandı.
Yenge yok etti.
Mousepad verin de onu hallederiz. Bilgisayar kazandı hayatım.
Aç kaldık Burak.
Hak G G.
Kanka vallahi.
Ya. Oyuncak olan
Şahit herkes.
Nasıl ya?
Kanka sen bak Sami sen Ferit'ten istedin sana.
Mahvetti, bitirdi beni, bitirdi.
Abi.
Bilgisayar vereceğiz ya. Her türlü veriyoruz. Bir tane Celeron bilgisayar ayarlayın. Tamam mı?
Burak senin bilgisayarı ver abi.
Benim bilgisayarı
Nasıl bilgisayar olduğu belli değil.
Notepad veriyorum.
Tamam otuz altıya da yaptık. Daha ne verelim arkadaşlar?
Arkadaşlar
Daha ne çekiliş yapalım?
Bir dakika.
Abi
Modlar kaldı abi.
Ferit,
Modlar ve emekçiler arası.
Ve
Bu çekilişin klasiğidir.
Mod ve V I P.
Tamam. Tamam modları yapacağım ben birazdan. Evet.
Ben de
Ee, konuklarıma çok teşekkür ederim.
yine
Cooldown'da falan değilim.
Kardeşim.
Burak cooldown'dasın
Burak.
Ya ya ya.
harbiden yatacağım.
Öyle benim cooldown yok.
Burak seni sikerim.
kırk sekiz aylar bekliyor abi bu arada. Bak Brave Arda bekliyor, Barış bekliyor.
Bitirdim beni. Eyvallah kanka. Şimdi
Söyle çünkü.
Yağım önünde.
Pudi mi orada? Gel.
Abi Ferit.
Pudi'yi alın kanka.
Pudi gel buraya.
Pudi. Nerede?
Orada. Bir şey diyemez.
Pudi. Gel babacığım. Gel babacığım. O da yayına çıkmak istiyor. Gel sen de bir selam ver.
Güzel.
Pudi.
Sen de bir selam ver.
Pudi pudi.
K F C tavuğu ya. K F C tavuğu bu. Hop K F C virali.
Kocaman olmuş.
Oradan da kazandı.
Ay bayılacağım şimdi, çok tatlı.
Tipe bak ya.
Meşin top ya.
İnanılmaz bir çar ya. Sami sana çıkar gider masa getirir ya.
Abi.
Görüşürüz. Ben kime ulaşacağım?
İnanılmaz ya.
Eyvallah kanka.
Gönderiyorum servise.
Ee,
Sana ulaşırlar.
Ben Twitch'ten yazacağım. Twitch'ten ben yazacağım abi sana.
Tamam.
Sen bir filtre kahve yap bakalım bana.
Başka kimsenin attığı linki tıklamasın. Tamam mı?
Yo yo elli dört aydır buradayım ya. Sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Hadi bakayım.
Hayırlı olsun. Hak ettin.
Ben kekolar var çünkü o yüzden.
Aynen aynen.
Evet.
Biliyorum. Eyvallah.
Evinin hanımlığını bilecek, öyle yok. Hadi bakalım.
Falan.
Falan.
O bilgisayarı kim kazandı? Gel bakayım Siferus. Nerede, burada mı?
Aşağıda.
Abi çocuk yazıyorum ben de.
Siferus. Gitti mi? Oğlum onu alın alın buraya alın. Oğlum öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Aldı kaçtı.
Aldım geri
Gel bakayım Siferus. Aç bakayım aç.
Aldım geri.
Aç deyip bilgisayarından bahsediyor lan. Bizi mahvettin ya. Siferus. Öyle bir şey yaşanmadı ha.
Yok yok.
Yani öyle bir şey yaşanmadı.
Yaşanmadı mı?
Şimdi ilk defa yeni çıktı ya kız arkadaşım.
Hayal.
Hey, şey falan anladın mı?
Aynen, aynen.
Bir anda öyle oldu. Tamam biz sana şey verelim, mousepad verelim.
Mousepad.
üç x large.
İdare et valla.
Bir klavye mlavye ihtiyacın var mı?
E, elli dört aylık sabuna da şimdi mousepad yakışmaz.
Tamam ne istersin?
mı?
Kulaklık mulaklık.
Kasa.
Ne istersin kardeşim? Sana hemen ayarlayalım.
Ne isterim?
Ha söyle. Ne istersin?
Uçak.
Kula- Kulaklık olur ya.
Evet. Oğlum sana sana bilgisayar veriyorum lan. Sana bilgisayar veriyorum.
Harbi mi diyorsun?
Harbiden veriyorum.
Helal.
Veriyorum sana bilgisayar veriyorum.
Aga
Wtcn Nuke.
Patron be.
Wtcn Nuke sarın.
Hadi bakayım.
Tamamdır.
Sana Wtcn Nuke sardırıyorum. Tamam mı?
Hayırlı olsun.
Tamamdır, süper.
Heo.
Teşekkür ederim.
Eyvallah buram. Siferus hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Öpüyorum seni.
Çok teşekkür ederim. Gö- İyi yayınlar, görüşürüz.
Eyvallah görüşürüz.
Adam zaten bilgisayar kazanıyordu, bir de helal aldı Ferit. Yani inanılmaz ya.
Evet.
Prim kasıyor ya bir de.
Her türlü kazandı değil mi?
Her türlü alıyordu zaten. Helal Ferit yazıyorlar.
Oğlum bunlar hep taktik, yayıncı taktiği bunlar hep.
Oy yazıyorlar. Oy yazalım bari amına koyayım.
Bunlar hep yayıncı taktiği.
Helal. Helal patron.
Evet.
Çok iyi
Terledim amına koyayım. Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Bitti.
Ee, modlar arası.
Modlar arası kalmadı abi.
Bitti.
Modlar arası.
Bitti.
Modlar
Şimdi modlar arası
Grey vardı,
yönetim için.
arkadaşlar, modlar arası diye bir şey yok. Modlar arası şöyle olacak.
Bir dakika klasikleşim.
Valorant'ta hayır hayır hayır.
Hayır,
Valorant'ta in-house yapacağız. Kazananın arasından çekiliş yapıp İtopya'dan istediğini vereceğim.
Ne?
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 Bilgisayar hariç.
Kişiye mi?
Bilgisayar hariç. E, ekipman
Ama Ferit bilgisayar lazım ki.
Ama tatsız abi.
bilgisayar bilgisayar hariç ekipman kulaklıktır, mousepad'tir, mouse'tur, klavyedir.
İndiriyorum Valorant'ı.
Ekran kartı isteyebiliyor muyuz?
Bunlardan birini vereceğim. Ya abi o çok kolay olur. Tamam yapmıyorum o zaman amına koyayım.
Ne? Kim dedi onu ya?
Allah Allah ya. Arkadaşlar götünüzden çekiliş uydurmayın. Ne üç bin doksanı ya? Görüyorsunuz bak yüz F P S alıyorum G T A'da. Allah Allah.
Sen yüz F P S mi alıyorsun gerçekten?
yüz F P S aldım bugün ya.
Neden?
Tilt oldum bilmiyorum. Darboğaz olmuş. <laughs>
Darboğaz.
Yazıklar olsun.
Montreux.
Kek değil.
Kek değil ne lan?
Batuhan Winchester yirmi ikinci ayın kutlu olsun abi. Coldfee on üçüncü ayın kutlu olsun.
Vay be, yengeye görüyor musun? Bilgisayar verdi ya.
Vallahi geldi ilk ayağının tozuyla bilgisayar verdi ya.
Bilgisayarı verdi.
Bana çıktığında Burak Ferit
Vay be.
Bir anda.
pasa getirmişti götürüyor musun?
Pasa getirdi abi, ben gördüm. Vallahi klibi de var.
<laughs> Şimdi.
Yazık ya.